Herkese merhaba. Yerel seçimlerin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugün de Afyonkarahisar'ın Dinar ilçesindeyiz. Şimdi de yanımızda İYİ Parti Belediye Başkan Adayı İbrahim Acar var. Evet İbrahim Bey, neler söylersin? Nasıl geçiyor Dinar'da seçimler?
Dinar'da seçim çok yoğun ve hızlı geçiyor. Çalışmalarımızı güzel bir şekilde devam ettiriyoruz. İnşallah Dinarlı e, otuz bir Mart'ta e, İbrahim Acar ve ekibini seçecek. Çünkü en iyisi biziz. Çünkü Dinar'ın en iyi yapılacak hizmetlerini biz biliyoruz.
Peki İbrahim Bey, size göre Dinar'ın şu anda en önemli sorunu ne ve sizin Dinar'a en önemli vaadiniz ne? Bir tanesini alsak böyle.
Şöyle Nail Bey, Dinar'ın en büyük problemlerinden bir tanesi işsizlik. Biz bunun için projelerimiz var, yapıyoruz. Hatta Dinar Organize Sanayi kurulalı yirmi beş sene olmuş. Bu yirmi beş senede senede bir tane fabrika gelse yirmi beş tane Dinar Organize'de fabrika olurdu. beş yılda bir fabrika gelse beş tane fabrika olurdu. Şimdi Dinar Organize Sanayi'de bir elin parmakları kadar fabrika yok. Aa, İnşallah benim de ortağı olduğum bir şirket Dinar'da çok önemli meyve ve sebze kurutma fabrikasını yaptık. Ee, seçimden sonra da hizmete açacağız. Birincisi bu. İkincisi de Dinar'ın problemleri, e, Dinar'da gençlerin eğlenebileceği, Dinar'da gençlerin sosyalleşebileceği bir alan yok. Sayın Cumhurbaşkanımız İstanbul'a çöp, çukur, çamur diyor. Evet, maalesef Sayın Cumhurbaşkanımız gelsin, Dinar'ın ne olduğunu, Dinar'da nasıl bir hizmet yapıldığını gelsin görsün bu şekilde. Dinar'la bunu eğer ben şey yapıyorsam gideriz beraber çekeriz, görürüz. Gerekirse noter huzurunda bunları gösteririz. Fakat biz yapacaklarımızı söylüyoruz. Bizim belediye başkanlığımızda e, şunu kesinlikle şunun sözünü değil yapacağımızı biliyoruz. Dinar, Dazkırı, Başmakçı, evcilere e, muhtaç olan bir ilçe değil. Denizli, Uşak, Afyonkarahisar, Isparta ve Burdur'un en güzel, en önemli turizm destinasyonlarından bir tanesi haline getireceğiz. Dinar'da e, Dinar Belediyesi'ne ait çeşitli yerler var. Burada esnafların dükkan pro, iş yeri problemleri var. Eğer biz e, belediye başkanı olursak Nail Bey ilk yapacağım işlerden bir tanesi makam odasına girmeden makam odasının biz kapısını sökeceğiz. Çünkü Dinarlı'nın her yerde gidiyoruz. E, amiyane tabirle elini öpüyoruz, ayağını öpüyoruz. E, oyunu istiyoruz ama seçimi kazandık mı, makama oturduk mu kapı duvar oluyor. Ne bizim sekreteryamız açabiliyor Dinarlı, ne bizim şoförümüz açabiliyor, hatta çaycımızı bile açamıyor. Nasıl bir esnaf dükkanına selam verip girebildiği gibi bütün Dinarlı o odaya kendi makamı gibi, kendi evi gibi girecek. Birinci önceliğimiz bu. İkinci önceliğimiz de Dinar'daki esnafların iş yeri problemini çok kısa bir sürede. Bir tanesini söyleyeyim. Dinar Belediyesi'nin önündeki boşlukta Çeşitli iş yerleri yapıp çok acil olan da Dinar Belediyesi'nin giriş katını komple esnaflarımıza iş yeri olarak düzenleyeceğiz ve bunları yapacağız, başaracağız. Çünkü biz en iyisiyiz.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.